Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuz olarak yüzdeki ölü derilerden kurtulmak için etkili maskeleri sizlere sunacağız. Cildin en üst katmanında biriken yağ, kir ve makyaj kalıntıları zamanla gözeneklerin siyah noktalar ile tıkanmasını da beraberinde getiriyor. İşte bu cildin yaşlanmasına ve kendini yenileme sürecinin yavaşlamasına sebep olur. Bunları gidermek için sizlere çözüm önerileri şeklinde maskelerin önerisini bu videoda ele alıyoruz. Yüzdeki ve ciltteki ölü deri atan, cildi canlandıran etkili maske tariflerini sizlerle şu şekilde paylaşabiliriz. Zeytinyağı maskesi, ciltte kan akışını hızlandıran, cildin yenilenmesini kolaylaştıran zeytinyağı maskesi, cildin en üst katmanında biriken kir, toz ve yağ adeta ciltten uzaklaştırıyor. Cildi temizleyerek pırıl pırıl yapan zeytinyağı maskesi, yepyeni ve sağlıklı cilt hücrelerinin oluşmasına da öncülük ediyor. Bir miktar hakiki zeytinyağı ile karıştırılan toz şeker ise cilt gözeneklerini temizleyerek siyah noktaları yok ediyor. Evet sevgili canlar, malzemelerimiz bir yemek kaşığı saf hakiki zeytinyağı, bir yemek kaşığı dolusu toz şeker. Hazırlanışı ve uygulanışı ise minik bir cam kase içerisinde zeytinyağı ve toz şekeri güzelce homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırıyorsunuz. Karışımı daha önceden bol su ile temizlediğiniz, makyajdan arındırdığınız temiz cildinize, göz çevrenize temas etmeyecek şekilde yedirerek ince bir tabaka halinde sürüyorsunuz. 20 dakika boyunca maskenin cildiniz tarafından iyice emilmesini ve cildin alt katmanlarına işlemesini bekleyin. Bekleme süresi dolduğunda cildinizi bol ılık bir suyla durulayın. Zeytinyağı ve toz şeker maskesini haftada 2-3 sefer cildinize uygulayabilirsiniz. Sevgili canlar, sağlık ve afiyetler diliyorum. Rabbim inşallah hepinize Şafi isminin hürmetine şifalar nasip etsin. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Videoyu paylaşın ki ihtiyacı olan diğer canlara da ulaşabilsin ve sizler de buna vesile olun. Bir başka sağlıklı yaşam ve bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hepinizi Rabbe emanet ediyorum. Hoşça kalın.